Merhaba arkadaşlar, bugün size birlikte kendimizi öldürme oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Kendimizi eziyet edeceğiz. Şimdi atlıyorum. Hayır. Allah. Oh ah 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 bağırıyorum. Oh ölüyorum ah oh ah öldüm. Ah burada doğdum, atla. Hızlandım. Atlıyorum. Ölüyorum. Arkadaşlar bu videoya iki bin like gelebilir mi? Oh. Ah. Yapmayın. Yapma. Ah. Oh. Ah öldüm. Şimdi buradan atlıyoruz tekrar. Allah. Ah. Oh. Öldüm. Hep ölüyoruz zaten. Ah. Ne oldu lan karakter? Hop. Hop atladım. Aa, hayır. Ah. Oh. Öleceğim. Çok fena öleceğim. Ah. Uçaktan atlıyor şimdi. Hayır. Aa, çok fena öldüm. Hayır. Boşluğa düşüyorum. Aa, düşüyorum. Hayır. Ölüyorum. Ölmek istemiyorum. Hayır. Ah. Öldüm. Hop, Allah. Oo. Ah. Ah. Öldüm ya. Burada yavaşça sonra kendimizi bir atalım. Hayır. Ölüyorum. Bir şey olmuyor. Heh. Ölüyorum. Hayır. Hayır yapmayın. Daha ölmek için çok gencim. Ah. Oh. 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 Ah. Yapmayın. Hayır. Ölmek istemiyorum. Ah. Oh. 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 Ah. Ah. Hayır. Ah be. Daha çok gençtim. Şimdi gene atlıyorum. Binadan aşağı doğru atlıyorum. Aa, çok hızlı düşüyorum. Hayır. Ah. Ah ölmedim. Çok ölmüşüm. Gene atlıyorum binadan. Aa, hayır, o yeşil şeyde ah be. O zıplatıyor beni. Aa, hayır. Düşüyorum, bunu atladım. Uzun sürüyor. Hayır. Oh. Sıkıştım. Yok, bu sefer atlamıyorum. Bu sefer buraya atlayacağım. Ölme ölme. Ölme, bir şey yapacağım aşağıda. Ha burada ölmem. Burası. Burası iyi. Burası iyi. Ya bir kalk. Aa, burada ölmem bence. Ölme, <laughs> ölme, ölme. Oh, ölmedim, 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 ölmedim. Şimdi o yeşil şeye değeceğim.
Dır. Bak şimdi diyeceğim işi. Hop Allah. Oh. Oh ah. Gene değmek istiyorum. Hayır. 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 Oh. Öldüm. Neden? Neden öldüm? Hayır. Ah, oh. Dur şunu açayım. Hayır. Hayır hayır hayır. Ay. Yarıya çeyrek oldu canım. Ölüyordum az daha. Gene o yeşil şey diyeceğim. Çok güzel. Bu sefer çok hızlı zıpla olmadı. Ölme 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 ölme. Daha çok gencim. Ah oh. Hayır hayır hayır, yanlış atladım. Yanlış atladım. Oh. Öldük maalesef. Burada ölmezsin bence. Ya da ölürsün. Ah oh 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 ah. Ne oluyor? Oh ah. Bir şu, bir buradan çarpıyorum, bir şuradan. Oh. Neden ölüyorum? Burada ölürüz. Hop atla. Ah atlayamadım. Atla. Oy. Ah. Oh öldüm. Neden? Atla. Atlayamadım oğlum. Atlıyorum. Oh. Ah. Ah ah. Oğlum ne oldu? Takıldım. Hayır. Hayır. Tam kurtuldum. Hayır. Ah. Neden? Hayır. Hayır. Ah kaldım. Ah. Ve burada atlamayayım, ölürüm. Burada da ölürüm de atlayalım hadi. Aa, oh. Neden öldüm? Hayır. Ya neden süper runa bastım? Runa bassaydım sadece. Neyse atla. Ah oh oh oh. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Arkadaşlar Emre de ah. Ah o. Aa ölmedim. İşte bu. Hırrt. Oh. İşte bu. Çok eğlenceli bu. Hayır. Ah. Öldüm. Burası olmasın. Bunu kapatayım. Heh. Hayır Allah. Ölme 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 ölme. Öldüm.
Ölme diyoruz oğlum. Atla atla gitsin. Bu sefer sakin atladım, ölmem bence. Yok, öldüm. Ölüyorum. Ah. Öldüm ya. Hayır, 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 hayır. Ölme, ölme, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ah, oh. Ne olur ölmeyeyim. Ölmek istemiyorum. Daha çok gencim. Bacon'ım bir de. Bacon ölmesin. Tatlı bacon ben. Oh, oh. Hatta şeytan bacon oğlum. Nerem tatlı benim. Oh. Ah. Hayır. Ah. Düşmeyeceğim. Hayır, hayır, hayır. Can çekişiyorum. Oh. Yok, öldüm. Şimdi atlayalım buradan. Atladım. Oy. Kafam vurdum, ölmedim. Az bir şey. Taşa vuruyoruz. Toprağa vurunca daha fena oluyor. Bunda. Allah, ne oldu lan? Hayır. Ah. Ne oldu? Oh. Ne oldu be? Aa, uçaktan atlayak bir de. Allah. Hayır. Düşüyorum. Düşmek istemiyorum. Hayır. Hayır. Neden hayat? Neden? Hayır. Irmağa gidiyorum. Aa. Öldüm. Düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum. Öldüm, öldüm, öldüm. Aşağıya iniş yapınca ölüyorum. Aşağıya iniş yapınca tek de ölmekteyiz. Atla. Süper rana bas. Uçuyorum. Ah be. Öldüm. Neyse. Şöyle do- şuraya doğru gidelim. Sonra hızlı bir şekilde atlayalım. Üf. Daha kaydıran yarısına geldik. Tekte. Hayır, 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 hayır. Ah. Ha. Oo, atlıyorum. Hayır, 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 ölmek istemiyorum. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Oh. Öldüm. Maalesef. Ama bağırmasın karakterim ya. Bağırıyor ya. Bağırma. Oh. Niye bağırıyorsun sen? Bu ne? Aha. Aa, teleport var. Aa, helikopter. Ha, bu. Kaydırak. Bu, bu. Burada kal.
Kalsın, tamam. Aa ya. Aa, o yeşile de oh, ölmedim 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 ölmedim. Şimdi başka bir şeyler yapacağım. Ah, bu neymiş? Aa, burada bir adet döndürücü var. Döndürücü, oh. Ne yapıyorsun döndürücü? Beni uçurdun döndürücü. Ah, öldüm. Al, senin yüzünden öldüm döndürücü. Döndürücü. Ay, yanlış attım. Ay ya, bu sefer kesinlikle öldüm yüzde yüz. Ah. Hayır. Şimdi bekleyelim. Şuraya gel. Geldim. Sonra süper jump. <gasps> Tamam. Ölüyoruz. Aha, yeşile bastım. Oo. Uçtum. Uçtum adeta. O bak, at diyorum. Sonra buna basıyorum, ışınlanıyorum. Hihi. Şimdi basayım. Hop oğlu. Yarım canlı iniş. Öldüm zaten belli. Yarım canım var zaten. Daha beter. Basıyorum. Hayır. Ah. Oh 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 ah ah oh oh. Ah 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 oh. Ah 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 oh. Ah uh ne oh. A E A N oh. Allah. Ya ölmedim sandım. Öldüm. Ee, Allah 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 Allah. Oh. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.